Fransa Cumhurbaşkanı Macron çok çok önemli bir yasa tasarısıyla ilgili onayı verdi ve Fransa Meclisi'ne gönderildi. 800 bin ülkedeki göçmene, kaçak durumda olan, hiçbir kaydı olmayan, iltica başvurusu reddedilenlere büyük bir müjde oldu. Peki detaylar neler? Hemen sizlerle paylaşıyorum. Fransa'da meclise gelen yasa tasarısıyla birlikte 800 bin kişiye oturum ve çalışma izni verilecek. Hükümetin meclise sunduğu önerge ülkedeki iş gücü açığını kapatmak için çok çok önemli bir adım. Yasa tasarısına göre iltica başvurusu reddedilen kişilere ikinci bir hak verilecek. Bu kişiler ikinci kez başvurma hakkına sahip olacak. Yine Fransa'da tamamen kaçak durumda olan, hiçbir kağıdı küreği olmayanlar bulundukları yerlerin valiliklerine giderek kendilerine bir dosya açtıracaklar. Ne zaman? Yasa çıkınca. Yasanın kısa bir süre sonra çıkmasını bekliyoruz. O nedenle mutlaka kanalımızı takip edin arkadaşlar. Bu önemli gelişmeyi sizinle paylaşacağım. Devam ediyorum detaylara. Bu yasada aileye öncelik veriliyor. Şöyle ki çocukları Fransa'da doğanlar, Fransız biriyle evlenenler ve ailece ülkeye gelenler bu yasayla birlikte tamamen legalleşmiş olacaklar. Bir diğer önemli konu, ne kadar kişi yararlanacak? 800 bin kişi. Neden 800 bin kişi? Çünkü Fransa'nın 800 bin iş gücüne ihtiyacı var. Peki hangi işleri yapanlar? Hemen bunları da sizlerle paylaşıyorum. İnşaat ustaları, inşaatta her işi yapanlar, lokanta ve restoran çalışanları, aşçılar, garsonlar, komiler, döner ustaları, tır ve ağır vasıta sürücüleri, hasta bakıcılar, doktorlar, elektrik ustaları, tesisatçılar, anaokulu öğretmenleri ve anaokulu yardımcıları, mevsimlik işçiler, berberler, sporcular, üniversite mezunu nitelikli insanlar, temizlik personelleri, fırıncı ustaları, pastacılar, kanalizasyon altyapı hizmetleri çalışanları, çöp toplayıcıları, kasaplar, mühendisler, pilotlar, paralı askerler, cam temizleyicileri, saat tamircileri, veteriner hekimler, usta müzisyenler ve müzik eğitmenleri. Kısaca şunu söylüyorlar. Kim var kim yok, gelin biz sizi legalleştirelim diyorlar arkadaşlar. Sebebi de basit. İş gücüne ihtiyacı var. Yani çok fazla detay bilmeye gerek yok.